Banu Hanım İçeride.
Canancığım.
Selim.
Buraya gelme diye konuşmadık mı Allah aşkına ya?
Selim lütfen bırakır mısın beni? Konuşmak istiyorum kadınla.
Sana ne faydası olacak? Konuşmanın ne faydası olacak Canan? Ne olur gidelim.
Ya konuşmak istiyorum Selim.
Ya ne konuşacaksın ya? Kadın ne diyecek sana, teşekkür mü edecek, bağrına mı basacak?
Bilmiyorum. Ne diyecekse diyecek. Duymaya ihtiyacım var belki. Niye anlamıyorsun ya?
Allah aşkına gidelim Canan. Canan.
Selim bırakır mısın beni?
Canan bak.
Hayır istemiyorum diyorum.
Yaptığın şey...
Abla tutsana bir. Sizin ne işiniz var burada? Ya siz ne hakla evime gelirsiniz ya? Ha? Ne halde olduğumu görmeye mi geldiniz? Neden yaptın bunu bize savcı? Ha? Ya sen? Böyle masummuş gibi geldin, böyle kandırdın beni böyle saf saf. Nasıl yaptın bana bunu ya? Nasıl yaptın? Nasıl kandırdınız ikinizi böyle işbirliği mi yaptınız? Ne yaptınız?
Mutlu musun şimdi? Kaldım bebeğim de bir başıma. Tek başıma kaldım. Sen mutlu musun? Ya sen? Hani koruyacaktın kocamı. Ya biz gidecektik. Sen rahat bıraksaydın şimdi yaşıyordu kocam. Nasıl yaptınız ya? Niye yaptınız ya?
Özür dilerim.
Ne özür dilemesi? Ya yeter ya, gidin buradan.
Tamam, tamam.
Ya bir dakika dur. Gider misiniz artık şuradan? Gidin, bir daha ben sizi görmek istemiyorum. Hadi gidin artık, gidin. Kahretsin. Kahretsin.
Oldu mu istediğin Canan? Ha? Erdin mi muradına? Yani ben sana 50 kere söylemedim mi ya? Bu kadından uzak dur demedim mi Canan? Ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Tamam Selim, gidiyorum işte, tamam.
Gidiyorsun. Peki biz ne konuştuk seninle? Senin şimdi bu mevzuya bu kadar yakınlaştığın ortaya çıkarsa ne olacak biliyor musun sen onu? Nereye gidiyorsun Canan?
Gidiyorum Selim, bittiyse gidiyorum artık, tamam.
Bitmedi ama işte. Bitmedi. Senin bu işin içine bu kadar dahil olduğun ortaya çıkarsa ne olacak? Bana soruşturma açacaklar ya. Kime anlatıyorum ki? Kime? Kendi kendime konuşuyorum ya.